Herkese merhaba. PENDLE Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi şu an için 0.9650, 0.9274 bölgesi. Buraya gelirse birinci kademe alım için uygun konuma gelir. Birinci kademe diyorum çünkü aşağıda iki tane önemli destek var. Benim yapacağım yol haritası şöyle olacaktır. %14 daha düşerse birinci kademe yaparım. Yüksek paralarla girmiyorum. Gerçekten belli oranda karları kovaladığımı daha önce de söylemiştim. Hele ki bu kadar yükselmiş coinlere asla büyük paraları yatırmıyorum. Burada ilk kademe yaptıktan sonra coin %33 daha düşerse toplamda yani hatta ilk destek bölgesinden ölçersem daha sağlıklı olacak. %22 daha düşerse ikinci kademeyi yapacağım. İkinci kademeden sonra %30 düşerse üçüncü kademe yapacağım. Bu şekilde hareket ederek en son aldığım kademede kar elde edecek şekilde ayarlama yapıyorum. Bunu stopsuz stopla nasıl uyguladığımı zaten göstermiştim, anlatmıştım. Bir daha üzerinden geçmeyeceğim. Pendle'da 0.9650 birinci kademe için çok güzel fırsat sunacaktır. 0.7447 ikinci kademe için çok güzel bir destek. 0.5158'de dip seviye olarak görülüyor. Belki buraya gelmeyecek ancak ben buranın önemli bir bölge olduğunu ve çalışacağını düşünüyorum. Buraya gelirse en azından dip seviye olarak mutlaka e, köşede para bırakılarak beklenmeli. Direnç neresi? 1.21, 1.14, 31 bölgesi şu an için tek bir direnci var. Stratejime uygun olarak oluşmuş. 1.21 üzerine tekrar atabilirse tabii ki buranın üzerinde her zaman için pozitif görüntüye kavuştuğunu düşünürüm. Buraya çıkar çıkmaz almak anlamında söylemiyorum. Sadece pozitif görüntü olacaktır. Sonuçta direnç kanalının üzerinde yer alıyor. Mesela şurada da çıksaydı pozitif görüntü derdim. Yine pozitif derdim. Ancak şuradaki mum kapanışıyla neye döneceğiz artık? Tabii ki negatife döneceğiz. Ben bu şekilde hareket ediyorum. Ama 1.21'in aşması gerçekten önemli. Buranın üzerinde ileriki vadede yükseliş görsek bile buradaki temas için ben yine birinci kademeyi yaparım. İkinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe şeklinde de takibi her defasında sürdürürüm ve bir şekilde Pendle'dan da para kazanacağımı biliyorum. Yeter ki Binance tarafından delist edilmesin. Bu risk her zaman var. Bunu da ısrarla vurguluyorum. Pendle ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.